Hadi şimdi oradan kay bakalım. Öyle yapma, öyle yapma, öyle yapma. Kafanı düz tut oğlum.
Evet, öyle. Direkt zıplayarak kaydık demin.
Ha, şimdi bisikletini atla, bir tur at.
Evet. Bu, bu sana kedi gözü var. Bu sana değil de.
Ne yapıyorsun oğlum?
Baba.
Hadi. Hadi biraz. Togan hadi. Evet. Oğlum hadi. Ka- kamera çalışıyor. Hadi büyük.
Şöyle. Evet. Bu tarafını siz umursamayın. Demin tarafına. Evet, şimdi hızla bir dönüş yapıyoruz. Evet. Direkt sağ, direkt sağ, direkt sağ. Arabalarla bakın siz. Bu da muhteşem bir araba. Bu da muhteşem bir araba çünkü babamın şeyi var. Bu da annemin arabası. Evet. Şöyle bakın. Bu da marka, markasına maske takmış. Ne hoş değil mi? Bu da ne güzel bir araba. Mesela arkadaşımın arabası bu. Demir'in yani. Evet. Siz arabalara bakmaya devam edin. Motosiklet gördünüz mü? Gördük. Bir Adem Hamza'nın arabasını gördük. Yani bir adamın gördük. Tamam. E o zaman. Hoppalama, hoppalama, hoppalama. Rüzgar gibi gidiyor.
Çekiyor. Tamam.